Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün poğaça yapıyoruz sizlerle. Çok güzel oldular gerçekten. Yumuşacık, o kadar güzel oldular ki. Kesiyorum şöyle. Tepside de yaptım hamurun yarısını. Şöyle malzemelerime geçiyorum. iki yumurta akı var. Sarıların üzerine ayırdım. Bir bardak süt, yine üç yüz milim vardır. Yarım fincan toz şeker. Bir paket maya. Karıştırıyorum bir güzel. Aktif olana kadar. Ben hemen yumurluyorum beklemeden, yani oluyor zaten. Kabarıyor. Şöyle bir bardak ılık suyum var. yüz milimi geçik. Bir bardak yağım var, onu ekliyorum. Bayağı bir var benim bugün hamurum. Tuzum var biraz. Artık onu ekliyorum. Bayağı çok yani açıkçası. Un yine her zamanki gibi aldığı kadar yumuşak bir hamur olacak. Elle yapışmayacak ama çok aşırı yumuşak olacak. Poğaçaların güzel olabilmesi için. Ve hala un ekliyorum. Sizler nasılsınız bu arada? Umarım iyisinizdir. Neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Havalar çok soğudu. Şimdi elimi daldırdım ben. Orayı çekemedim yine her zamanki gibi ve şöyle hamurum artık oldu. Güzel yumruldu. Yumuşak, gördüğünüz gibi elime yapışmıyor. Şimdi kabarmaya bırakıyorum. İki katı olunca görüşelim. Hamurum olmuş, hatta ağzına kadar dolmuş. Şöyle havasını alıyorum. Kokmaması için hamuru poğaçaların. Ve tezgahıma çıkarıyorum artık.
Biraz un gezdirdim. O kadar güzel kabarmış ki. Yumuşacık olmuş. Şöyle minik minik açtım ellerimle. Üzerlerine peynir koyuyorum. Siz patatesle ne isterseniz onu koyabilirsiniz. Katlıyorum. Tam pastane poğaçası oldu. Şöyle ortadan basıyorum ama gerçekten çok güzel olmuşlar. Şöyle yapmıştım ben, tepsime alıyorum. Ve tepsi mayasına gidiyor şimdi bu bir yarım saat. Şuraya ayrı hamurun yarısını ben küçük tepside, babam böyle istemişti bunu, bugün ona yapıyorum. Seviyorum bunu çok. Şöyle tepsi kadar açtım aynı hamuru. İçine peynir gezdiriyorum. Şöyle tekrar açtım merdaneyle ben bunu. Onun üstüne kapatacağım. Evet, çekiyorum. Üstünü örtüyorum. Artık poğaçalarım olmuş. Tepsi mayasından döndürer geri. Güzel de kabarmışlar. Fırınımı açtım bu arada. Yumurtaya çok az biber gezdiriyorum. Çok güzel renk oluyor çünkü. Toz biber, kırmızı biber. Ve üzerlerine sürüyorum bu arada. Bu arada öbür tepsimi de tepsi mayasına bıraktım. Yine yarım saat geçik. Bunlar pişti mi onları atacağım. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum bu arada.
İçindeler arkadaşlar. Pişiyorlar şimdi. Ve çok güzel kabarmışlar. Bakar mısınız? Hamurum da artık olmuş bu arada. O da tepsi mayasından çıktı ve üzerine kalan yumurtayı ona ekliyorum. Sürüyorum. Bu da gitmeye hazır. Poğaçalarım çıktılar artık. O kadar güzel olmuşlar ki. Şuraya bakın, yumuşacık. Pastanede bile yok böyle poğaça. Ekmeğim de pişti. İçi peynirli. Onu da kesiyorum ve gerçekten harika olmuşlar. Biz yine çayla kahvaltı edeceğiz yüzde doksan. Hoşçakalın dostlarım. Hepinize sevgiler. Görüşmek üzere.